Merhaba arkadaşlar. Türkiye tarihi ile ilgili çıkmış soruları çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. 2019 AYT'de çıkmış bir soru. Buna göre Haçlı seferlerinin sonuçlarının aşağıdaki gelişmelerden hangisi üzerinde etkili olduğu söylenemez. Haçlı seferleri sırasında birçok soylunun ölmesi Avrupa'daki toprakların sahipsiz kalmasına neden olmuştur. İstanbul 1204'te Latinlerin egemenliğine girmiştir. Hristiyanlarca kutsal kabul edilen yerler Türklerin mücadeleleri sayesinde Müslümanların egemenliğinde kalmıştır. Feodal düzenin zayıfladığına, Avrupalı toprak sahiplerinin topraklarının sahipsiz kaldığından bahsediliyor. Ruhban sınıfının halk üzerindeki inandırıcılığın azalması, evet, Hristiyanlarca kutsal kabul edilen yerler Türklerin mücadelesi sayesinde Müslümanların elinde egemenliğinde kalmış ve burada da ruhban sınıfının etkisi azalmıştır. Bizans İmparatorluğu'nun zayıflamasında, evet, Bizans İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul idi. Katolikler bu bölgede egemenlik kurmuşlar ve Bizans İmparatorluğu zayıflamış. Türklerin İslam dünyasındaki saygınlıklarının artması, evet, son cümlede de bunu anlıyoruz. Müslümanların egemenliğinde kalmış. Avrupa'da mezhep birliğinin sağlanmasında böyle bir bilgiye ulaşamıyoruz. Diğer sorumuz, bu bilgiden hareketle Alaaddin Keykubat dönemiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bilgiyi okuyalım. Anadolu Selçuklu Devleti hükümdarı Alaaddin Keykubat döneminde bugünkü Alanya fethedilip önemli bir liman şehri haline getirilmişti. Ayrıca Kırım'daki Sudak'ta bu dönemde ele geçirilmişti. Eyyubiler ve Moğollar ile barış girişimlerine önem verilmişti. Harap durumda olan eski kaleler tahkim edilmiş, daha da güçlendirilmiş. Doğu Anadolu'daki Harzemli beyler Selçuklu hizmetine alınmıştır. Evet, olumsuz bir soru kökü, hangisine ulaşılamaz, hangisi söylenemez diyor. Doğu ve güney sınırlarının güvenliği sağlanmaya çalışılmıştır. Evet, ne denilmiş? Harap durumda olan eski kaleler tahkim edilmiş, güçlendirilmiş. Deniz ticaretinin geliştirilmesine önem verilmiş. Evet, Alanya, Kırım, Sudak limanları deniz ticaretine önem verildiğinin göstergesidir. Karadeniz Türk Gölü haline getirilmiştir. Evet, bu bilgi söylenemez. Çünkü sadece Kırım, Sudak gibi limanların alınması Karadeniz'in tamamının alındığı anlamına gelmez. Moğol saldırılarına karşı tedbirler alınmış. Evet, Moğollar ve Eyyubiler ile barış girişimlerine önem verilmiş. Kaleler korunma altına alınmış. Denizlerdeki askeri güç artmıştır. Evet, denizlerde baktığımız zaman Ele geçirilen limanların sayısı da artınca buradaki askeri güç de yerleştirilmiş ve arttırılmış olur. 2017 YGS'de çıkmış soru. Buna göre Türkiye Selçuklu Devleti ile ilgili hangisine ulaşılamaz? 13. yüzyılda Moğol istilasından kaçıp Alaaddin Keykubat'a sığınan Necmeddin Razi, Müslümanlar emniyet, asayiş ve rahatı Selçuklu Hanedanı'nın mübarek çetri gölgesinde buldular. Çatısı altında buldular demek istiyor. Bu dindar padişahlar zamanında yapılan medreseler, camiler, köprüler ve diğer hayır müesseseleri hiçbir devirde yapılmamış, alimlere ve halka gösterilen şefkat ve merhamet, girişilen gazalar ve kazanılan zaferler hiçbir zamanda vuku bulmamıştır demiştir. İmar çalışmalarına önem verdiklerini, evet, nereden anlıyoruz? Şurada geçen ibareden. Camiler, medreseler demiş. Vakıf kurma geleneğini başlattıklarına. Evet, burada vakıfla ilgili veyahut da bu vakıf geleneğini başlattığına dair bir bilgiye rastlamayız. Güçlü bir ordularının olduğuna, girişilen gazalar, kazanılan zaferler hiçbir zamanda bu şekilde olmamış. Yani bütün zaferler elde edilmiş. Güçlü bir ordu olduğuna kanıttır. Bilim adamlarını himaye ettiklerine, evet, alimlere ve halka gösterilen şefkat ve merhamet demiş. Güçlü bir sosyal ve kültürel yapı oluşturduklarını, evet, burada da emniyet, asayiş, rahat, halkın huzur içerisinde yaşaması, bu da buna delil olarak gösterilebilir ama vakıfla ilgili bir bilgiye rastlamıyoruz. Hristiyanlar kutsal saydıkları yerleri Müslümanların elinden almak için 11. ve 13. yüzyıllar arasında aşağıdakilerden hangisini düzenlemişlerdir? Evet. 1096-1204 yılları arasında yapılan Hristiyanlar tarafından kutsal yerleri ele geçirmek için yapılan bu seferlere biz Haçlı Seferleri diyoruz. Diğer sorumuz. Bu durumun aşağıdakilerden hangisinin bir sonucu olduğu savunulabilir? Anadolu Beylikleri döneminde İtalyan devletleriyle yapılan ticarette Bizans ve İtalyan paralarının ve ölçü birimlerinin kullanıldığı görülmektedir. Ortak bir ölçü belirlenilmeye çalışılmış. Hangisinin bir sonucu olduğu söylenebilir? Paranın Türk İslam devletlerinde bağımsızlık sembolü olmasının, bağımsızlıkla ilgili bir bilgiye vurgu yapılmamış. Anadolu Beylikleri döneminde aynı para biriminin kullanılmasının, bununla da ulaşamayız. Anadolu'nun önemli bir ticaret merkezi olmasının, evet, burada bir ticaret döndüğü için İtalyan ve Bizans paralarının hani ortak bir ölçü birimi oluşturulmuş. Bunun da temel amacı nedir? Bir ticaret merkezi olması diyebiliriz.
Anadolu Selçuklarında Divanı Saltanata bağlı olarak çalışan divanlardan biri olan Divanı İnşa'nın görevi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tabi Divanı İnşa'nın görevi devletin iç ve dış yazışmalarını yapmaktır. Bunun başında bulunan kişiye de biz Tuğrai diyoruz. Devletin mali işleriyle ilgilenmek, Divanı İstifa dediğimiz divan. Hukuk ve askerlik dışında devlete dair tüm işlerin teftiş edilmesi, Divanı İşraf diyoruz buna. Ordunun ihtiyacını karşılamak diye yine aynı şekilde Divanı İşraf'ın görevleri arasındadır. Ülke topraklarının kayıtlarını tutarak has ve iktalara ait kararları düzenlemek. Bu da Divanı Arz'ın görevleri arasındadır. Diğer sorumuz, bu durumun aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olduğu savunulabilir? Anadolu Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan hayatının son yıllarında ülkesini 11 oğlu arasında paylaştırmış. Bu neyin göstergesidir? Hanedan üyeleri arasında devlet paylaştırılmış. Hanedanın ortak malıdır. Ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı olduğunun göstergesidir. Diğer sorumuz, Mevlana Celaleddin Rumi aşağıdaki Türk devletlerinden hangisi döneminin ünlü düşünürlerinden biridir demiş. Tabi Mevlana Celaleddin Rumi 1207-1273 yılları arasında Afganistan doğumlu, daha sonra Moğol istilaları neticesinde batıya doğru yönelmiş, Anadolu'ya gelmiş. Konya'da 1273 yılında hayatını kaybetmiştir. Konya'da Büyük Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti ve aynı zamanda aynı döneme denk gelmektedir. 2013 YGS'de çıkmış soru. Anadolu Selçuklu Devleti'nde hükümdarların Keyhüsrev, Keykubat, Keykavus gibi adlar kullanmalarının aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olduğu savunulabilir? Keyhüsrev, Keykubat, Keykavus gibi ünvanlar Farsçanın etkisinde kaldığının göstergesidir. Aşağıdakilerden hangisi Haçlılara karşı mücadele eden Türk devlet ve beyliklerinden değildir demiş. Evet, baktığımız zaman Danişmentliler, Saltuklular, Anadolu Selçukluları, Mardin Artukluları, bunlar Anadolu'da kurulmuş olan ilk beylik ve devletlerdendir. Bunlar genel itibariyle 1071'den sonra kurulmuşlardır.
Haçlıların yapmış olduğu saldırılar da 1096-1204 yılları arasına denk gelmektedir. İhşitoğulları ise yani İhşitler, diğer bir ismi de Akşitler diye geçiyor. Mısır'da kurulmuştur. 935-969 yılları arasında kurulmuş bir devlettir. Akkoyunlu Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Evet. Akkoyunlarla ilgili şunu söyleyebiliriz. Osmanlı Devleti, Akkoyunlular ve Karakoyunlular. Ve şurada da Timur Devleti. Yani batıdan doğuya doğru bir sıralama yaparsak bu şekilde bir sınırları var diyebiliriz. Trabzon Rum İmparatorluğu'na son vermiştir. Hayır, 1461 yılında Trabzon İmparatorluğu'na son veren Osmanlı Devleti'dir. Fatih Sultan Mehmet'tir. Timur Devleti'ne karşı Osmanlı Devleti'ni desteklemiştir. Hayır, tam tersi, Osmanlı'ya karşı Timur'u desteklemişlerdir. Timur Devleti tarafından ortadan kaldırılmıştır. Hayır, Timur Devleti tarafından ortadan kaldırılan devlet Karakoyunlardır. 15. yüzyılda kurulmuş olan Türkmen Devleti'dir deniliyor. Evet, bu doğru bir bilgi. 15. yüzyıl derken 1400 ila 1500'lü yılları kapsamakta. Osmanlı Devleti'ndeki Celali ayaklanmalarını desteklemiştir. Celali ayaklanmalarını Safeviler desteklemiştir. Diğer sorumuz. Anadolu Selçuklu dönemiyle ilgili olarak aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi doğru değildir denilmiş. İlk altın para 2. Kılıç Arslan dönemi. Evet, ülkenin en parlak dönemi olarak isimlendirilir. İlk altın para da 2. Kılıç Arslan döneminde yapılmıştır. Anadolu'da ilk kervansaray 2. Kılıç Arslan dönemine denk geliyor aynı şekilde. Gevher Nesibe Darüşşifası 1. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde açılmıştır. Evet, bu da doğru bir bilgi. Yazlık saray olarak kullanılan Kubat Abad Alaaddin Keykubat döneminde yapılmıştır. Evet, bu Kubat Abad hemen hemen Antalya Konya arasında Beyşehir bölgesinde Beyşehir Gölü yakınlarında yapılmıştır. Hemen hemen Anadolu Selçuklarından kalmış olan tek saray diyebiliriz. Türkçe resmi dil olarak Alaaddin Keykubat döneminde kabul edilmiştir. Hayır, genel itibariyle Türkçe halk arasında konuşulan dil olarak kalmış. Resmi dil Farsça, bilim ve eğitim dili daha çok Arapça olarak kullanılmış Selçuklar'da. Diğer sorumuza bakalım. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Yani 1071'den sonra merkezi Sivas olmak üzere Orta Anadolu'da kurulan ve dönemin önemli eğitim kurumlarından biri olan Niksar'daki Yağıbasan Medresesi'ni kuran beylik hangisidir diyor. Evet, Tokat, Sivas bölgelerinde kurulmuş olan bu beylik Danişmentlilerdir. Mengücekliler ise şuradaki E ve C harflerinden aklınızda kalsın. Erzincan dolaylarında kurulmuştur. Artuklulardaki Ar kelimesinden Diyarbakır, Mardin gibi bölgelerde, Harput gibi bölgelerde kurulduğunu bilelim. Saltuklularda da iki tane U harfi yer alıyor. Erzurum'da da iki tane U harfi var. Erzurum bölgesinde kurulduğunu aklımızda tutalım. Hamitoğulları ise ikinci beylikler olarak bilinmektedir. Diğer sorumuz, Cengiz Han'ın ölümünden sonra Çin'de hüküm süren 1280-1368 ve İslamiyet'i kabul etmeyen Moğol devleti olarak bilinen İtalyan seyyah Marco Polo'nun uzun süre kaldığı ve seyahatnamesinde buradaki gözlemlerini ayrıntılarıyla anlattığı devlet hangi devlettir denilmiş? Kubilay Hanlığı'dır bu devlet. Çağatay Hanlığı ise biraz daha Orta Asya'da kurulmuş bir devlettir. İlhanlı Devleti İran bölgesinde kurulmuş bir devlettir. Babur Devleti bugünkü işte Hindistan, Afganistan bölgesinde kurulmuş bir devlet. Altınordu Devleti de bugünkü Karadeniz'in kuzeyi, Hazar Denizi'nin kuzeyi olan bölgelerde kurulmuştur. Bunların içerisinde de A, B, C ve D şıkkındaki kurulan devletler Cengiz Han ölümünden sonra kurulan Moğol devletleri olarak bilinmektedir. Diğer sorumuz. Aşağıdaki yapılardan hangisi Anadolu Selçukluları ve Beylikler dönemine ait değildir deniliyor. Baktığımız zaman İstanbul Süleymaniye Külliyesi dediğimiz yer Osmanlı Devleti dönemine denk gelmekte. Geçelim diğer sorumuza. Anadolu Selçukluları ve Beylikler döneminde yaşamış, sade ve anlaşılır dille yazdığı şiirlerini Divan, Risaletin Nushiye adlı eserlerinde toplamış tasavvuf edebiyatının ünlü şairi kimdir? Tabii ki Yunus Emre. Çalışmalarınızda başarılar dilerim arkadaşlar.